Ercan Saatçi uzun yıllardır müzik ve magazin dünyasının gündeminde yer alan bir isim. Sanatçılık kariyerine dair detaylar ve başarıları neredeyse bir belgesele konu olacak kadar var. Özellikle 90'lı yılların en unutulmaz isimlerinden. Elimden geldiğince bu videoda kendisi hakkındaki bilgileri anlatmaya çalışacağım. Ancak öncesinde bu tip videoların devamının gelebilmesi için videomuzu beğenip bildirimleri açarak kanalımıza abone olursanız sevinirim. Şimdi bu işlemi de gerçekleştirdiyseniz konuya geçiyorum. Ercan Saatçi 13 Mart 1968'de İstanbul'da dünyaya geldi. Aslen Bayburtludur. İlk öğrenimini Üsküdar Zeynep Kamil İlkokulu'nda yaptığı esnada mandolin, akordeon ve Türk halk oyunları dersleri almaya başladı. Ortaokul ve lise eğitimini Haydarpaşa Lisesi'nde aldı ve bu dönem içerisinde bir süre Sabri Suha Ansen'den keman dersleri aldı. Okulun müzik grubunu kurdu ve çeşitli liseler arası müzik yarışmalarına katıldı. 1985 yılında Ercan Yavuz Vahe adında bir grup kurdu. Bu grupta katıldığı yarışmalarda çeşitli ödüller aldı. 1988 yılında lisedeki okul arkadaşı olan Yavuz Çetin ile yaptıkları şarkı ile Hey dergisinin yarışmasını kazandı. Yine aynı yıl içerisinde İTÜ Türk Müziği Devlet Konservatuarı Kontrabas bölümü öğrencisiyken TRT Eurovision finallerine katılmaya hak kazandı. Sonrasında İstanbul Teknik Üniversitesi kampüslerinde yapılan üniversiteler arası müzik yarışmasını kazandı. 1990 yılında TRT Altın Anten Genç Besteciler Yarışması'nda 3. oldu. Aynı yarışmanın dönüşünde İzel Çelik Ercan grubu kuruldu. Yine aynı yıl Grup Vitamin adında bir grup kurdu ve bu grupla iki albüm yaptı. Grubun 3 milyon satan ilk albümü Bol Vitamin'in ardından iki kez Altın Güvercin yarışmasına katıldı. Bir birincilik ve bir de ikincilik kazandı. 4 kez Hürriyet Altın Kelebek Ödülü, 2 kez Hey Dergisi Ödülü ve ayrıca birçok kez birçok TV ve radyonun seçtiği Yılın Şarkısı, Yılın Şarkı Sözü ve Yılın Grubu ödülünü aldı. 1991 yılının sonunda Ufuk Yıldırım'la birlikte Grup Vitamin'den ayrıldı ve Uf Er grubunu kurdu. Aynı yıl İzel Çeliköz ve Çelik ile İzel Çelik Ercan'ın ilk ve tek albümü Özledim çıktı. İzel Çelik Ercan yine aynı tarihlerde Ajda Pekkan'la Almanya'ya ön grup olarak turneye çıktılar. Hiçbir beklentileri olmayan bu üç genç ülkelerine döndüklerinde bir anda ünlü oldu. Çelik Erişçi'nin 1992'de gruptan ayrılmasıyla 1993 yılında İzel Ercan olarak İşte Yeniden albümünü yaptı. Ayrıca Uf Er olarak 1992'de Vitamin Değil Şifa Niyetine ve 1994'te Ebabil Bir Kuştur albümlerini yapan Ercan Saatçi 1995 yılında İlk solo albümünü Sayenizde adıyla çıkarttı. 1996 yılında Tam 14 Saat Oldu teklisini 1998 yılında Manşet albümü izledi. Bugüne dek 1000'e yakın şarkı sözü yazdı, 500'ü aşkın beste ve düzenleme yaptı. 1999 yılında Foça'daki 7. Jandarma Komando Alay Komutanlığı'nda er olarak askerliğini yaptı. 2003-2004 yılları arasında Popstar ve Türk Star, 2006 yılında Star Avı, 2008 yılında da Alaturka Solist yarışmalarında jüri üyeliği yapmıştır. Bu yarışmalarda yarışmacılarla girdiği diyaloglar sık sık gündeme gelmiştir. 2017'de müzikten tiyatroya, resimden fotoğrafa, sanatın farklı branşlarında eğitim veren ilk özel konservatuarını İstanbul Acarkent'te Ercan Saatçi Akademi adı altında açtı. O Şimdi Asker filminde ve Çat Kapı dizisinde de oyunculuk yapan ünlü sanatçının Reç by Saatçi adında bir şirketi bulunmaktadır. Aynı zamanda bu şirketin adıyla açtığı bir YouTube kanalı da bulunmaktadır. Bir dönem Hürriyet gazetesinde yazarlık ve spor koordinatörlüğü yapan ünlü isim yakın zamanda Kanal D ekranlarında Çok Akustik adında müzik içerikli bir programa başladı. Bu programı kendi evinde hazırlıyor ve her hafta ünlü konuklarıyla şarkılar söylüyor. Son olarak şu bilgileri de verelim. Ercan Saatçi iki çocuk babasıdır. Tam bir doğa tutkunu ve hayvanseverdir. Fenerbahçe futbol takımını tutmaktadır. Balık burcudur, 1.73 boyundadır ve 70 kilodur. Sosyal medyayı aktif şekilde kullanmaktadır. Bu videonun çekildiği an itibariyle mavi tıklı Instagram hesabında 171.000 takipçisi, YouTube kanalında 21.600 abonesi bulunmaktadır. Kanalındaki videoların toplam izlenmesi 10 milyonu aşmış durumdadır. Seyahat etmeyi ve fotoğraf çekmeyi çok seviyor. Çektiği fotoğraflar gerçekten de çok güzel. Instagram'dan bakmanızı tavsiye ederim. Çektiği bazı fotoğrafları da buraya koyuyorum. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Elimden geldiğince değerli sanatçımız Ercan Saatçi'yi sizlere anlatmaya çalıştım. Videomuzu beğenip bildirimleri açarak kanalımıza abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalımda bulunan diğer biyografi videolarına da göz atmanızı tavsiye ederim. Görüşmek üzere.